Forte dei Marmi'de doğmuşum. Kızımız da doğma büyüme buralı. Korkacak hiçbir şey yoktu. Sokaklar çok güvenliydi.
Yardım edin.
Bu saatte ne yapıyorsun? Ne oldu?
Clementiler. Korkmuşlar çünkü girişteki güvenlik kamerasında bir şey görmüşler.
Kimi tutukluyorlar? Walter bu. O da kızım Maria.
Kızın babasını koruduğu belli.
Ama merak etme, seninle hiçbir ilgisi olmadığını söyledi.
Ama olay yerinde suçunu itiraf ettiğini unutma. Şimdi Pilati'nin evinde olduğunu söylüyor.
Bizim gibiler hedef oldu. Elden bir şey gelmez. Dünya çok değişti.
Kötü bir haberim var. Arkadaşınız Maria Spezzi hastanede.
Claudio Pilati ahlaksızın teki. O hasta bir adam.
Bak anlayamıyorum. Herkesi soruşturduğun halde neden biraz da kendi kızının hayatını ve bizden neler sakladığını araştırmıyorsun?
Hadi, yasak meyveni ısırsana.
Senden nefret ediyorum. Aşık olmak ne demek onu bile bilmiyorsun.
Dediler ki sen dengesizmişsin ve yabaniymişsin.
Buraya ilk gelişimi çok iyi hatırlıyorum. Forte dei Marmi için hoş bir sahil kasabası demişlerdi. Bana bir kartpostaldaymışım hissi veriyor. Her şey mükemmel bir biçimde yerleştirilmiş gibiydi.